Herkese merhaba, Memoji'ye hoş geldiniz. Ben Mehmetcan. Bugün yine bir deprem videosuyla karşınızdayım. İskenderun'da bugün sanayi sitesine konuk olacağız. Buraya gitmemin sebebi benim için burada iki önemli yer var. Buranın içini bu videoda çok detaylı göstermeyeceğim. Bütün sanayiyi gezmeyeceğim. Burada benim için önemli olan deprem zamanında sıkıntı yaşanan iki yere gideceğim. Bunlardan biri İskenderun Devlet Hastanesi, eski Devlet Hastanesi SSK diye geçiyor. Diğeri de benim iş yerim olan STC Tower. Şimdi yavaştan STC Tower bu arada burası. İlk olarak hastaneye gideceğim. Ondan sonra dönüp tekrar burada videomuzu çekeceğiz. SSK Hastanesi'ni anlatmamın sebebi bu hastane deprem zamanı yıkıldı arkadaşlar. Bu hastane eski bir hastane. İskenderun'da iki tane hastane vardı. Bir eski hastane, bir de yeni hastanemiz olarak. Yeni bir hastane yaptılar ama eskiyi yıkmadılar. Aynı şekilde kaldı. Biz de aslında bunu sorgulamadık yani. Madem yeni bir hastane yaptınız, niye eskisi hala duruyor diye. Birazdan da göreceğiniz üzere deprem zamanında bu hastane yıkıldı. Sadece acil bölümü çalışıyor diye biliyorum şu an. Onun dışında hastanenin bütün poliklinikleri falan deprem anında, deprem zamanında hani devlet eliyle yıkıldığını düşünmeyin. Deprem anında yıkıldı. Yani içinde hastalar varken, hala hizmet verirken yıkılan bir hastane. İlk gün buradaki görüntüler geliyordu telefonlara falan. Hiç hoş değildi gerçekten. Telefonumuza gelen görüntüler hoş değildi. Arkadaşlarımızdan duyduğumuz görüntüler. Benim arkadaşım babası o gece o hastanedeydi. Acil bölümündeydi. En azından çıkabilmiş. Çok şükür herhangi bir sıkıntısı yok ama bir sürü insan hastanenin enkazında kaldı. Bunu aslında biraz şöyle düşünmek gerekiyor. Hastaneye gidiyoruz, canımızı emanet ediyoruz ama o hastane bizim mezarımız oluyor. Yani bundan daha trajik bir durum olamaz bence. O dönem buraya gelen arkadaşlarımdan dinlediğim şeyler gerçekten çok korkunçtu. Her yerde yaralı insanlar var, ölen insanlar var diyor. İşte yani doktorlar bir oraya bir buraya yetişmeye çalışıyor diyorlardı. Gerçekten acı bir durum. Evet, hastaneye geldik dediğim gibi şu an sadece acil bölümü çalışıyor. Arka tarafta da göreceğiniz üzere orada hemen şu dolmuş geçtikten sonra size göstereyim. Yıkılan bölümlerini görebilirsiniz.
Evet, şu an bu bölüm hala aktif, acil olarak kullanılıyor. Zaten burası sanırım sonradan eklenmiş, yeni yani hastaneye oranla yeni bir bölüm. Geri kalan hepsi yıkıldı. Aman tanrım, sen mi geldin? Ne haber?
Sen buralara nereden girdin?
Ben de diyorum bu arkamdan dokunan kim? Mama mama bir şey. Oğlum dur. <laughs> Korkuttun beni. Video çekiyorum. Onur neredesin? <laughs> Gel dur, tamam tamam. Sana ne bulabiliriz ki? Dur, hayır. Öyle şeyler yapma. Onur. <laughs> Şunu al sev ya. <laughs> Hadi git. Evet. Yıkım çalışmaları var galiba. Buranın bahçesine bir de konteyner kent kuruldu. O yüzden çok ilerlemek istemiyorum. İnsanların yaşadığı bölgeler sonuçta. Gördüğünüz gibi buralarda konteyner var. Büyük bir hastaneydi. Alan olarak. Yeterli gelmediği için yeni devlet hastanemizi yaptılar. Fakat ondan sonra burayı yıkmadılar. O dönem bazı dedikodular çıktı. Bilmiyorum ne kadar doğru da. İşte mecliste bu sunulmuş, bu hastanenin depreme dayanıklı olmadığı, yıkılması gerektiği falan sunulmuş. Ama galiba mecliste onaylanmamış mı, ne olmuş anlamadım yani tam olarak da çok da hatırlamıyorum şimdi ama yani dışarıdan bakan bir insanın zaten buranın artık kentsel dönüşüme gitmesi gerektiğini anlayabileceğini düşünüyorum. O dönem gelseydi, zaten şu an fotoğraflarını koyuyorumdur hastanenin. O dönem gelseydiniz siz de garipserdiniz bu durumu. Şöyle kullanılıyordu. Burada bazı poliklinikler, diğer hastanede bazı poliklinikler vardı. Hani yıllar sonra bir hastane yapıldı. Orada büyük bir hastane yeterli gelmedi sanırım poliklinik olarak ama ya bunu yaparken düşünüp hani burayı yıkacağız deyip yeterli bir hastane yapmak bence çok zor değil. Çünkü şu an yapıldı mesela. Şu an yeni bir hastane yapıldı. Yüksek yerlere, TOKİ'lere diyebiliyorum. TOKİ'lerin olduğu yere yeni bir hastane yapıldı. Demek ki o kadar da zor değil. Dediğim gibi içerileri çok girmek istemiyorum bu arada. Böyle biraz uzaktan çekiyorum. Kusura bakmayın. Sonuçta insanlar yaşıyor. Rahatsız olmasınlar yani. Böyle insanların yaşadığı bölgeyi çekmek hoş değil. Evet, belediyemiz de gördüğünüz gibi bayağı çalışıyor. Çöpler möpler her yerde. Ne kadar güzel. Başarılı. Yani bu gördüğünüz yol dahil her yerde yaralılar varmış, ölüler varmış. Zaten fotoğraflarını falan internette görürsünüz.
Beyaz bir örtü var üstlerinde, kefen de değil de. Beyaz bir örtünün üstünde işte altında insanlar, ölü insanlar, yaralılar bir yandan. O dönem burada, o gün burada olan arkadaşıma demiştim hani keşke ben de sizin yanınızda olabilseydim, gelseydim, yardımcı olsaydım. Dedi ki hiçbir şey yapamazdın ve iyi ki de gelmedin. Ekstradan psikolojin bozulur dedi. Kimseyi o sıra yanımda istemedim. Kimsenin bu manzarayı görmesini istemedim dedi. Yani bir nevi de haklı gerçekten, ben de olsam ben de kimse o sıra benim yanımda olmasını görmesin. Benim gördüklerimi isterdim. O yüzden ilk olarak bu videoda burayı anlatmak istedim. Gerçekten yaşanan şeyler kolay değil o dönem için. En içimi titreten olay bu olmuştu. Bu hastanenin yıkılması olmuştu. İçinde insanlar varken, hastalar varken, doktorlar, çalışanlar falan varken yıkılması. Yani burada bir böyle durumun yaşanması, bir devlet eliyle yapılan bir hastanede ya da bir herhangi bir binada bu kadar liyakatsizlik olması gerçekten içler acısı. O yüzden buradan başlamak istedim videoya. Şimdi diğer binaya geçeceğiz. Sanayi girişinde gösterdiğim STC Tower. Orada benim için önemli bir yer. Benim iş yerim. Orada ben o gece orada değildim tabii ama orada olan personellerimle yaşadığım diyaloğu size anlatmak istiyorum. O yüzden yavaş yavaş oraya geçelim. Ondan sonra da videoyu bitiririz zaten. Deprem videolarının devamı gelecek. Aslında bugün bu hafta deprem videosu atmayı düşünmüyordum. Bir motor tanıtımı yapmayı düşünüyordum ama arkadaşım motoru müsait olmadığı için deprem videosu çekeceğim. Bu mahalleyi dediğim gibi çok gezmeyeceğim. Sadece iki yer gezeceğim. Çünkü videoları biraz kısa tutmak istiyorum açıkçası. 15 dakikalık videolar hazırlamak istiyorum size. Çünkü ondan sonrasını yani benim bile izleyesim gelmiyor gerçekten. Kendi videomu izleyesim gelmiyor. Biraz sıkıcı geliyor. O yüzden bu şekilde yapmak istediğim için süreden kısıp video sayısını arttırmaya karar verdim. Bence bu şekilde daha sağlıklı ilerleyeceğiz. Daha güzel olacak hem sizin için hem benim için. Hem daha detaylı bilgiler vermiş olacağım videolarımda. En azından deprem videosunda daha detaylı bilgiler vermiş olacağım. Geçtiğim her sokağın hikayesini anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. O yüzden daha iyi olacağını düşünüyorum.
Şimdi yavaştan gidelim. Hemen zaten şu sol tarafımızda kalıyor. Ondan sonra da videoyu kapatırız. Evet, STC Tower. Burasının en alt katı benim iş yerim oluyor arkadaşlar. Yani eski iş yerim. Eskiden sevdiğim iş yerim <laughs> diyeyim. 3 yılımı ben burada geçirdim. O yüzden benim için özel bir yer olduğu için anlatmak istedim. Burası 3 yıl önce yeni yapılan bir binaydı bu arada. Şu anki halini görüyorsunuz ve tower diyorum fark ettiyseniz. Yani pahada yüksek bir yer olduğunu az buçuk anlayabilirsiniz. Daha net açıdan çekebileceğim bir yer olursa oraya geçeceğim. Galiba şu an içeride tadilat var. Şu yan tarafına girebilirsem oradan çekmek istiyorum. Şurada en azından park yeri buluruz. Burada çekeriz. Rahat rahat. Hem bu açı da iyi oldu. İki tower'ı karşı karşıya hem de kıyaslamış oluruz. Şimdi burası İskenderun Mete Aslan Bulvarı. Karşılıklı iki tower. Şu karşı taraf 3 tane olan tower. Steel Towers olarak geçiyor. Burası da STC Towers olarak geçiyor. Steel Towers'ın herhangi bir hasarı yok. Yani işini doğru düzgün yaparsan bu şekilde binan ayakta kalıyor. İçinde yaşayan insanların burnu kanamadan binalardan çıkabiliyorlar. Ama bu STC Tower, şimdi şöyle bir şey var. Burada da ölü yok. Doğruya doğru yani bu binalar yıkılmadı sonuçta. Duvarlarda bir sıkıntılar oldu. Ama yeni yapılan bir bina ve gerçekten pahalıya satılan bir bina. Yani buradaki daireleri almak için milyonları gözden çıkarmanız gerekiyor. Kirada oturmak için de diğer bölgelerden daha pahalı olduğunu söyleyebilirim. Ben o dönem araştırmıştım. 1+1'i 10 bin lira falandı ki İskenderun'da normal bir 3+1 o zaman 2,5-3 bin lira falandı. O da lüksü. İyi bir 3+1 2,5-3 bin liraydı. O dönem bura 1+1'leri 10 bin lira falandı. Ofis olarak kullananlar oluyor. İşte ev olarak kullananlar oluyor falan filan. Her neyse. Bu arada çalışma olduğu için çok net de bir açı veremiyorum size ama orada abileri de görüyorsunuzdur, çalışıyorlar. Allah yardımcıları olsun. Ben o dönem evde uyuduğumda bizim firmamız işte 7/24 açık olan bir firmaydı. Gececi arkadaşlar depremden sonra beni aradı. O sırada şanslarına yani nasıl ulaşabildilerse kimse kimseye ulaşamıyor. Onlar bana ulaştı. Dediler deprem oldu dedim, farkındayım. Siz iyi misiniz dedim. Evet dediler.
Dedim ben de iyiyim. Hani dediler ne yapalım? Şimdi şöyle düşün. Bu insanlar çalışıyor. Ailelerine eminim ulaşamamışlardır. Zaten öyle de demişlerdi. Bu insanlar o sıra çalışıyordu. Ailelerine ulaşamamışlar. Beni arıyorlar ne yapalım diye. Ben de ne diyeceğimi şaşırdım dedim. Yani hayatımda başıma ilk defa böyle bir şey geliyor. Kapatın dedim dükkanı, gidin. Hani yapacak bir şey yok dedim yani bu saatten sonra. Öyle öyle çıkmışlardı. Olay da şöyle cereyan etmiş onlarda. Onlar binadan çıkmamışlar o süreçte. Yani biz binanın en alt katındayız. Bahçe katındayız yani şöyle bir adım atsalar çıkarlar. Çıkmamışlar. Sonradan neden çıkmadıklarını da açıklayamadılar. Donduk kaldık falan dediler. İyi ki de çıkmamışlar. Nedenini söyleyeceğim. Bina düşmedi eyvallah ama binanın duvarları her taraf duvar parçasıydı burada. Her taraf ve böyle duvarlarını artık neyden yaptılarsa bilmiyorum. Koca bu kadar taşları ben şöyle iki parmağımla falan kaldırdım sonrasında geldiğimde. Yani inanılmaz bir olay bence. Bu kadar insanların para para döktüğü bir yeri bu kadar kötü inşa edemezsin. Bu kadar kalitesiz malzeme kullanamazsın. Buna hakkın yok yani. Onlar da çıkmadığı için o düşen parçalar çok şükür herhangi bir yerlerine gelmedi. Yani çıksalardı yüksek ihtimal onların üstüne gelecekti. İyi ki de çıkmamışlar. Herkes çok şükür burnu kanamadan atlattı yani bu süreci. Burada olan kişiler en azından hayatta kaldılar. En azından bunun için teşekkür edelim müteahhitine bari. Ne yapalım? Yani milyonlar yedi ama en azından öldürmedi diyelim. Teşekkür edelim. Evet. Bugün benim için önemli olan bir genel bir sorun olan hastane problemimizden ve hala yaşanan, bu arada şu an Hatay'da benim bildiğim aktif çalışan tek hastane İskenderun'dakiler. Diğerleri inaktif. Antakya'da, Dört Yolda, Payas'takiler benim bildiğim inaktif. O yüzden burada hastane sorunu var. Yeni bir hastane açıldı ama bence yeteceğini düşünmüyorum. O yüzden bu sorundan bahsetmek istedim. Bir de benim için özel olan bir konudan bahsetmek istedim. Mesafede yakın olduğu için bu videoda bahsetmek istedim. Bu yolculuğa benimle eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Motorun üstüne kapatmayalım. Hazır buradayken kapatalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve görüşlerinizi aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de bir ricam daha olacak <laughs> lütfen. İzliyorsanız eğer bu videoyu ve hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın. Hoşça kalın.